Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak mağazasına geldik. Ee, İnci Deniz'i ara ara böyle oyuncak mağazasına getirip görsel hafızasını güçlendirmek amaçlı böyle renkli bir ortama sokmak iyi oluyor. Tabii burada her şeye el atmayı çok seviyor. Tabii merak ediyor çocuk olarak. Kendisi daha on dört aylık bir bebek olduğu için hoşuna gidiyor. Bir yandan da merak ediyor. Bütün oyuncaklara karşı tabii ki her çocuk gibi, e, kızımızın da zaafı var ama en çok peluşları seviyor. Peluşlara dayanamaz. Asla peluşsuz duramaz. Peluşlara hastadır. Peluş verirsek susar, peluş vermezsek ağlar. O yüzden mağazaya girdiğimizde illaki eline bir peluş veriyoruz ki birazcık durgun, birazcık daha sakin ilerlesin. Gördüğünüz gibi annesinin peluş alıp ona uzattığını farkında değil. Şu anda peluşu, evet şu anda fark etti ve koş ve peluşu al. Evet, evet koştuk ve peluşu aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir peluş. Tabii mağazanın devamını gezerken, e, peluşu elinden aldığımızda çok büyük sıkıntılar yaşadık. Sonradan bir kedi buldu ve kediyi aldı. Kediyi bırakıp köpeği aldı. Köpeği bırakıp tavşanı aldı. Tavşanı bırakıp başka bir peluş aldı. Peluşlar bizim için, e, olmazsa olmaz yani. E, gördüğünüz gibi çok seviyoruz bu peluşları. Hiç dayanamıyoruz. Tabii mağazadan çıkışımız biraz zor oldu. Çünkü yanımızda oyuncak getirmemiştik. Peluşları da almak istemedik. Gördüğünüz gibi şu ufacık peluşlar bile çok pahalı rakamlara satılmakta. Maalesef ülkemizde bu sektör bile çok, eee, yüksek rakamlara tekabül ediyor. Yapacak bir şey yok. Ama biz, eee, tabii ki peluş almaktan ziyade daha farklı oyuncaklar bakıyoruz. Eğitici veya gelecekte kullanabileceği oyuncaklar. Örneğin plazma kaykay gibi. Görüntüde gördüğünüz gibi plazma kaykaylar var. Fiyatları, mağaza fiyatları, eee, bin ila iki bin arasındaydı. Tabii biz orada en uygun olanı seçtik. Çünkü peluşları almaya gerek yok. Peluşlar sürekli evimizde mevcut. Zaten anneannesi de örgü örerek ona amigurumi bebekleri yapmıştı. Günümüz böyle geçti. Teşekkür ederiz. İyi günler. Size de iyi eğlenceler.